Melda Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Melda Hanım, aslında buradaki eğitim sistemiyle alakalı sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Hı hı. Tabii ki. Ben Melda Zirek, masal terapisti ve yazarım. Yaklaşık olarak 6 yıldır çocuklarla ilgili farklı çalışmalar yapıyorum. Roman yazarıyım, aynı zamanda çocuk kitapları yazarıyım. Farklı farklı romanlarım var, çocuk kitaplarım var ve terapiler uyguluyoruz çocuklarımıza. Bu şekilde.
Harika. Şimdi aslında ben tek tek ilerlemek istiyorum.
Hı hı.
Masal terapisti izledik.
Evet.
Şimdi ben birazcık bu konuyu açmak istiyorum çünkü bilmeyen izleyicilerimiz mutlaka vardır.
Evet.
Bilinçlenmek gerekiyor çünkü burada.
Hı hı.
Şimdi masal terapisini neden yapıyoruz ve işleyişler nasıl ilerliyor burada?
Hı hı. Çocukların dili aslında oyun ve masaldır. Çocuklar daha doğmadan açıkçası hamileyken kitap okunması gerektiğini düşünüyorum. Bir yazar olarak kitabın önemi çok çok fazla. Masal terapide masal yoluyla ve oyun yoluyla, aynı zamanda oyun terapistiyim. Masal ve oyun yoluyla çocukların iç dünyalarına giriyoruz. Kişisel gelişim üzerine, annelerimizin üzerinde çalışmalarda bilinçaltı temizleme, bilinçaltını düzenleme, çocuklarımızın anneleriyle birlikte yaptıkları iletişimdeki sıkıntıları toparlamada farklı farklı özel çocuklarla da çalışmalar yapıyoruz.
Harika. Aslında eğitimin bu noktada önemi çok fazla.
Evet.
Evet, buradaki öğrencilerimiz aynı şekilde eğitim alıyorlar ama burada ufak bir nüans var ki oraya özellikle değinmek istiyorum.
Evet.
Velilerimizle de aslında burada bizler seanslar yapıyoruz anladığım kadarıyla.
Seanslar, bireysel seanslar yapıyoruz. Çocuklarımızı alırken aslında annelerimizi de alıyoruz. Çünkü çocuğun sağlıklı olması için annenin sağlıklı olması gerekiyor. Annenin evde mutlu olması gerekiyor ki çocuğu da hayat içerisinde çok daha mutlu bir yaşantı sürsün. Bunun dışında eğitimler veriyoruz. Bilinçaltı temizleme eğitimi, kişisel gelişim eğitimi, NLP yani beynine bir nevi format atmak, farklı farklı bakış açısıyla hayata tekrar sorgulama açılarını değiştirerek hayata daha iyi tutunmak için bazı formüller veriyoruz. Bunlarla ilgili de çalışmalar yapıyoruz.
Harika. Aslında bu noktada sizin de dediğiniz gibi temel aileden geliyor ve bu noktada kişiler ne kadar bilinçli olursa ve o kadar bilinçli bireyler yetiştiriyoruz bizler burada.
Kesinlikle. Hı hı.
Şimdi ben birazcık akademimiz hakkında da konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Peki buradaki işleyişimiz nasıl ilerliyor? Bireysel bir şekilde mi ilgileniyoruz buradaki çocuklarımızla yoksa toplu bir şekilde mi?
Hı hı. Hı hı.
Birazcık bize bunları aktarabilir misiniz?
Tabii ki. Şöyle bir şey oldu. Annelerimiz çok bilinçli. 2 yaş itibariyle atölyelerimiz devam ediyor. 2 yaş itibariyle çocuklarının sosyalleşmesi için çocuklarını buraya getiren çok fazla annemiz var.
Özellikle pandemi çocukları olduğu için pandemiden sonra açtığımız bir yer burası. Çocukların o süreçte kendilerini ifade edemedikleri, hayatların içerisinde sadece bir ev, televizyon, dijital ortam olayıyla sınırlandığı için böyle bir yer açmaya karar verdik. Ve çocuklarımızın burada kendilerini ifade etmeleri için birçok atölye yapıyoruz. Grup atölyeleri yapıyoruz, bireysel atölyeler yapıyoruz. Kişiye göre farklı çalışmalar yapıyoruz. Ay sonunda da analizler yapıyoruz. Analiz raporları veriyorum terapist olarak. Çocuğumuzun gelişimsel dönemini anlattığımız raporlar sunuyoruz.
Harika, aslında sistematik bir şekilde ilerliyoruz burada anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Çocuklarımız her zaman gözlem altında, ay sonunda velilerimize de bilgi veriyoruz ve şurada aslında bir detay var, onu da söylemek istiyorum. 2 yaşından itibaren başlıyoruz.
Evet, çok önemli.
Çünkü bizim bildiğimiz kadarıyla 4 yaş, 5 yaş ama burada 2 yaşından itibaren başlıyoruz.
Evet.
Peki kaç yaşına kadar devam ettiriyoruz? Bunları da bir öğrenmiş olalım sizlerden.
Hı hı, tabii ki. Bilinçaltı aslında normalde 4-5 yaşına kadar çocuk şekillenir ve bundan sonrasını değiştiremezsiniz denir ama böyle bir şey yok aslında. 8-9 yaşına kadar bir çocuğun aldığı olumsuz altyapıları da değiştirebilirsiniz. Bu yüzden 8-9 yaşa kadar da farklı farklı çalışmalar yapıyoruz.
2 yaşından 9 yaşına kadar aslında burada hizmet verebiliyoruz.
Hı hı.
Toplu, aynı zamanda bireysel eğitimlerimiz de var dedik bu noktada.
Evet.
Ben biraz da aslında burada terapilerle alakalı da konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Özellikle velilerimizde çok fazla travmalar olabiliyor ve bu çocuklara da yansıyabiliyor.
Hı hı. Tabii.
Burada bizler aslında onları sıfırlayabiliyoruz. Şimdi bununla alakalı da konuşmak istiyorum.
Aynen.
Seanslar nasıl ilerliyor peki?
Şimdi seanslarımız bireysel olarak ya da dediğim gibi toplu olarak da ilerleyebiliyor. Ama bireysel seanslarımızda çok daha hızlı sürede bir sonuca varıyoruz. Seanslarda nasıl söyleyeyim size, NLP teknikleri uyguluyoruz. Yani Neuro Language Program denilen beynin aslında bazı noktalarını, düşünce yapısını değiştiren kalıp sistemler var. Bunlarla birlikte ilerlediğimiz zaman kişinin kendisine bakış açısı değişiyor, dünyaya bakış açısı değişiyor. Dünyaya ve kendisine bakış açısı değiştiği zaman da evde bakış açısı değişiyor. Eşiyle daha mutlu olmaya başlıyor, çocuğuyla daha farklı bir yöne geçmeye başlıyor. Burada sadece çocuklar üzerine yapmıyoruz. Biz bunları ebeveynler üzerinde yapıyoruz. Yani bizim çalışmamız daha çok aslında kadın ve çocuk üzerine. Çocuk ve kadının hem iyileşmesini sağlıyoruz hem de istihdam sağlıyoruz açıkçası. Eğitim süreçleri eğitimlere göre değişkenlik gösteriyor. Freud Üniversitesi, Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi ve şu anda İstanbul Üniversitesi ile yapacağımız bir protokol imzalama sonucunda sertifikalarımızı verebiliyoruz. Bu eğitimlerimizi de online üzerinden annelerimizin buraya gelmelerine gerek kalmadan evlerinde işlerini yaptıktan sonra online olarak da alıp daha sonrasında süpervizyonla yüz yüze pekiştiriyoruz ve sertifikalarını alıp kendi yerlerini açabiliyorlar.
Harika. Aslında burada buraya gelmelerine bile gerek yok.
Aynen.
Online bir şekilde eğitim veriyoruz. Şunu da sormak istiyorum. Online dediğimiz için bizler burada terapiler yapıyoruz dedik ama online bir şekilde de ilerleyebiliyor muyuz peki terapilerde?
Hı hı. Hı hı. Terapileri yüz yüze almayı tercih ediyoruz. Çünkü göz kontağı çok önemli. Kişinin dokunsal mı, görsel mi, işitsel mi, ne şekilde kendini ifade edeceği çok önemli.
Harika. Şimdi ben birazcık da çocuklarımıza, miniklerimize dönmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi aslında sizin yazmış olduğunuz bir sürü masal kitapları var. Burada masal terapisi, oyun alanlarımız, birçok alanlarımız var. Bununla alakalı da konuşmak istiyorum.
Hı hı.
10 tane kitabımız var dedik ama ilerleyen zamanlarda peki projelerimiz var mıdır?
Hı hı.
Melda Hanım'ı nerelerde göreceğiz ve projelerden birazcık da bahsetmek istiyorum açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Şimdi 10 tane masal kitabım var. Evet, hepsi de pedagog ve psikolog onaylı. Çocukların kendinin gelişimlerini anlattığımız değerler eğitimi kapsamlı. Bunun dışında romanlarımız var. Romanlarımızı büyüklere, masalları çocuklara yazdık tabii ki. Ulusal kanalda bir program yaptım ve bu programın üzerinde Melda ile Haydi Çocuklar diye. Ve bu programın üzerine çocuklarla farklı çalışmalar yapmaya devam etmek istiyorum. Bunun dışında farklı yerlerde yazılar yazıyorum. Ulusal bir gazetede yazıyorum. Anneleri bilinçlendirdiğimiz masal terapi ile ilgili farklı çalışmalar. Bunlara devam ediyoruz. Farklı farklı çocuklara dokunabileceğimiz çalışmalarda hep var olmak istiyoruz. Hep diyoruz ki her şey çocuklar ve şimdi eklediğimiz bir şey daha var, anneler için. Her şey çocuklar ve anneler için.
Harika. Şimdi bu noktada aslında sosyal sorumluluk projeleri de önemli bir noktaya geliyor.
Hı hı.
Peki bu zamana kadar neler yaptık ve neler yapacağız? Birazcık onları da dinleyebilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde farklı çalışmalar yaptık çocuklarla ilgili. Bunun dışında LÖSEV'le yine farklı çalışmalar yaptık. Yani sosyal proje olarak çocuklarımıza dokunabileceğimiz, kendilerini ifade edebilecekleri çalışmalar yaptık. Bunun dışında bilmiyorum yani her anlamda, her alanda çocuklarla ilgili var olmak adına yapılabilecek birçok projede var olduğumu düşünüyorum.
Harika. Şunu da sormak istiyorum ben sizlere. Evet, 2 yaş ve 9 yaş aralığında hizmet veriyoruz dedik ama özel çocuklarımız da var. Bu noktada peki onların eğitimleri nasıl ilerliyor?
Hı hı. Hı hı. Özel çocuklarımızla da özel çalışmalar yapıyoruz ve birçok özel çocuğumuzun özellikten çıkıp farklı süreçlere girdikleri bir süreç oldu burada ve biz bunlarla karşılaştıkça çok mutlu oluyoruz ve bunlarla ilgili çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. Bedensel farkındalıklarını arttırıyoruz, bilinçlerini farklı yöne çekiyoruz, sosyalleşmelerini ve kendilerini ifade etmeleri için birçok farklı çalışmalar yapıyor ve yapmaya devam ediyoruz.
Harika. Aslında burada sizin gözlemleriniz çok önemli. Çünkü bazı özel çocuklarımızın yetenekleri çok farklı bir noktada olabiliyor.
Hı hı.
Nokta atışı yapmak gerekiyor galiba, değil mi burada?
Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle. Yani annelerimizin kaygıları olabiliyor. Farklı yerlerden çok olumsuz dönüşlerle annelerimizin de ruh hallerini bozan bazı yerler olabiliyor. Bunlar da beni çok üzüyor açıkçası. Özel çocuk, yani aslında ben bunu da kabul etmiyorum. Sadece özel yetenekleri olan ya da özel yetileri olan çocuklar olduğunu düşünüyorum. Ama süreç içerisinde bunlar da evrilebiliyor. Bunun için var olduğumuzu düşünüyorum aynı zamanda.
Harika, aslında burada yönlendiren kişiler de sizler oluyorsunuz.
Evet.
Gerek aileyi gerek çocuklarımızı demiş olalım.
Hı hı.
Melda Hanım, değerli izleyicilerimiz ekranları başında bizleri izliyor olacaklar ve mutlaka sizlere ulaşmak isteyeceklerdir, bilgi almak isteyeceklerdir.
Hı hı.
Peki sizlere nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Sosyal medya üzerinden ulaşabilir annelerimiz, babalarımız, ebeveynlerimiz. Melda Zirek diye yazıldığı zaman her çalışmamız, her yaptığımıza ulaşabilirsiniz.
Harika. Aslında sosyal medyada bütün yapmış olduğumuz çalışmalar var.
Evet.
Bir tıkla bize ulaşım da sağlayabiliyorlar demiş olalım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi şunu da sormak istiyorum sizlere. Akademi alanında çok fazlasıyla aslında hizmet veren firmalarımız var biliyorsunuz Melda Hanım.
Hı hı.
Sizleri onlardan ayıran özellik nedir bu noktada?
Hı hı. Biz burada sadece açıkçası oyun oynatmıyoruz ya da sadece eğitim vermiyoruz. Biz terapi içerikli oyun esnasında eğitim verip çocukların aslında kendilerini daha iyi ifade etmeleri için alt zeminler oluşturuyoruz. Bizim en önemli özelliğimizden biri çocuklar anaokulu ve kreşe başlamadan önce annelerinden güvenli bir şekilde ayrılmaları ve farklı ortam, mekanlarda farklı çocuklarla kendilerini güvenli bir ortam içerisinde ifade edebilmeleri için ön hazırlık, kreş ve anaokulu öncesi ön hazırlık. Terapiyle desteklendiği için de annelerimiz daha mutlu, çocuklarımız daha güvenli ve çok daha rahat bir şekilde eğitim hayatına atılmış olacaklar.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.